Abi bu nasıl fiyat ya? Aynısını evde yapsak daha ucuza gelir biliyorsun değil mi? Oğlum menemen mi yedik? Risottoyu nasıl yapacaksın evde sen? İnternetten bakardık abi tarifine. Daha tarifini bilmeden ucuza geleceğini nereden biliyorsun? Evde arboryon, risotto tenceren var mı? Yok. Senin tencerende en son tavuk haşlandı. O da yarım kaldı kardeşim. Burada şarap sosuyla marine edilmiş duygular var. Sen neyle marine edeceksin lan? Annenin muavini taşıttığı üzüm sirkesiyle mi? Burada her masaya iki bin beş yüz Kelvin mis gibi ışık düşüyor. Senin sinekle ritim tutan mutfak floresanınla nasıl yemek yiyeceğiz lan? Bak suya limon koymuş adamlar. Senin evde kapağı açık klorlu damacana suyun var. Yemeğin ortasında pompake. Şık mı? Bak Dua Lipa gibi çatal. Senin ucuyla soda açılmış, ağzı burnu eğilmiş, özgürlük işaretleri yaparken joplanmış, biber gazı yemiş iğrenç çatalın. Bu tuzlukta deniz tuzu var. Senin tuzlukta bir önceki karabiberin izleri var lan. Abi sadece fişe baktım ya. Şimdi s*** git en yakın markete, domatesin kilosuna, pirincin fiyatına bak, sonra konuşalım.